Ah çocuklar sesi geliyor. Nereden geliyor acaba? Hülyes Fatma neredesiniz? Anne. Aa, Anne. Nerede bunlar ya? Anne. Nereden geliyor ya? Allah Allah. Hülyes Fatma. Anne. Ah nereden geliyor ya? Şu içindeler mi yoksa? Anne. Yo burada değiller. Anne. Hadi şuraya bakayım. Buradalar mı? Ve burada da yoklar. Allah Allah. Nereden geliyor bu sesler ya? Anne. Allah Allah şuradalar mı yoksa? Yo, burada da kimse yok. Allah'ım bu çocuklar nereden geliyor sesi? Çocuklar neredesiniz? Anne. Allah Allah buradan da gelmiyor. Müslüf Fatma, <Gülüş> çocuklar, siz oraya nasıl çıktınız? İnanmıyorum, sizi yaramazlar. Hadi, Hadi. Ben nasıl indireceğim şimdi? Allahım yarabbim. <Gülüş> Uzanın bakalım. Ya çok yüksek. Şuna bakın arkadaşlar, burası çok yüksek. Nasıl çıkmışlar buraya? Hii. Böyle yaramazlıklar yapmayın çocuklar. Çok tehlikeli orası. Anne. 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 Çocuklar ne yapacağız ya? Bir fikri olan var mı? sandeli falan da yok. Nasıl çıkacağız oraya ya? Anne. Ne Anne. oldu? Spider-Man mi? Spider mi? Allah Allah. Onun numarası var mıydı bende ya? Şöyle bakayım Anne. düşüneyim. Anne. Evet, benim numarası vardı çocuklar. Arayayım mı? Gelsinler mi? Anne gel oğlum. Çocuğum düşersin. Düşersin, düşersin. Dur, ben hemen arıyorum tamam mı? Bekleyin beni orada. Sakın kıvıldamayın. Hülise, Hülise ağlama tamam anneciğim. Hülise ağlama tamam mı anneciğim? Tamam, tamam kurtaracağız seni tamam ağlama. Bir şey olmaz. Ne ağlıyorsun anne? Tamam. Geliyorum ben. Şaka, bu. Baba. Senin, Aa, Hülis ağlıyor arkadaşlar. Çok korkmuş. Hülis için arkadaşlar bize like atın. Like atın bize arkadaşlar. Hülis orada kurtulsun. Fatma da kurtulsun. Evet. Like'larınızı bekliyoruz. Evet. Şimdi Spiderman'i aramaya gidiyorum. Evet çocuklar arıyorum tamam mı? Sessiz olun bak arıyor. Gördünüz mü açık kapa? Bak arıyor. Alo. Alo, beni neden rahatsız ettiniz? Spider-Man, ben sizi çok önemli bir konu için rahatsız ettim. Öyle mi? Nedir? Ya çocuklar dolabın üstüne çıkmış. Ben de yetişemiyorum. Lütfen yardım eder misin bana? Aa, öyle mi? Tabii tabii yardım ederim. Neresi orası? Biz Kayseri'de oturuyoruz. Gelebilir misin buraya? Tabii ki gelirim. Ben Kayseri'yi avucumun içi gibi bilirim ya. Geçenlerde gelmiştim. Ağacın defesinde kalmış çocuk. Onu kurtardım. Öyle mi? Evet çocuklarda da dolabın üstünde kaldıran indiremedim Spiderman. Tamam tamam. Merak etme korkma. Hemen geliyorum ben. Tamam bekliyoruz. Fatma! Fatma anneciğim Spiderman'i aradım. Birazdan gelir tamam mı? Buraları tanıyormuş. Gelir şimdi birazdan. Hulusi ne yapıyor korkuyor mu yine evet. ağlıyor mu yoksa evet. Hulusi evet. ağlıyor musun yine korkuyor değil mi Hı? tamam geliyor şimdi spiderman seni kurtaracak oradan <gülüyor> <gülüyor> evet çocuklar geldi Hemen kapımızı ya. açalım <laughs> evet spiderman geldi hoş geldin spiderman Koş bulduk. Çocuklar nerede? Hemen kurtarayım da gideceğim. işim var. Gel gel. Buradalar. Gel. Buraya gelene kadar koştum ya. Of. O kadar yoruldum ki. O kadar yoruldum ki. İstanbul'dan buraya koşarak geldim. Çok yorgunum şu anda. Çocukları gösterdi. Hemen kurtarayım da gideceğim ya. işim var. Hanım bekliyor evde. Spazirmen. Bak çocuklar orada. Yukarıda. Gördün mü? Bak orada. Bekliyorlar seni. Çok korkuyorlar. Hemen kurtarır mısın? Tabi tabi benim işim bu. Hemen kurtarayım da gideceğim ya. Ee, tamam kurtarıyorum. Durun bakayım. Aa bu oraya nasıl çıkmış yaramazlar ya? Allah ya, Allah. Ya. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Ah yaramazlar sizi. Ah evet durun çocuklar ya kıvılda bir durun ya. Hepimiz de düşeceğiz aşağı. Durun bakayım ya kurtaracağım. Neden bağırıyorsunuz? Evet. Cık, cık, cık. Şimdi elinizi verin bakalım bana. Uzatın aşağı doğru. Heh. Şimdi sizi çekeceğim ben. <laughs> tamam mı? <laughs> yok yok durun sırtıma binin Nisa sırtıma binin. Hadi atlayın sırtıma bakayım. Atlayın. Heh. Şimdi iniyoruz aşağıya. Evet. Çocukları kurtardım. Artık gitme vakti geldi. Çocuk neden ağlıyorsun ya? Kurtardım işte. Aa, Evet Spiderman çok teşekkür ederiz çocuklar kurtardığın için çok korktular ya sizi bir de oraya çıkmayın sizi yaramazlar. tamam tamam hadi ben gidiyorum hanım bekliyor yemek yapmış şimdi çok kızar biliyorsun e, hanımları bekletilmeye gelmez değil mi çocuklar hayda <laughs> hadi bakalım hadi vay vay böyle tehlikeli hareketler bir daha yapmayın duymayacağım tamam mı çocuklar. Hadi bakalım hadi hadi hadi. Hadi açık kapıyı da gideyim biz Ahmet hadi bakalım. Of bu ne ya koca koca halim kalmadı. Hadi bakalım çocuklar eyvallah ben gidiyorum artık. Hadi böyle yaramazlıklar yapmayın. Annenizi üzmeyin tamam mı? Tamam. Hadi Spiderman yolun <laughs> açık olsun. Bulunmaz ya neyse hadi bakalım gideceğiz artık. hadi görüşürüz. Arabayla hadi hadi arabam yok hadi gidiyorum ben.